Aleykümselam baba, hoş geldin.
Hoş geldin bey.
Hayırdır baba, senden bir yine bir darlık girdi. Ne oldu?
Şöyle bir arası oğlum.
Nedir baba?
Çanakkale'de savaşların çok çetin geçtiği haberleri geliyor. Halil Arnavutoğlu'nun şehit odaları geldi bugün. Allah cezasını versin bu İngilizlere, Fransızların.
Amin bey, amin.
Diyarbakırlı, Ordulu, Ankaralı, Edirneli, Trabzonlu, Türkiye'nin diğer şehirlerinden bir sürü gencimiz şehit odaları geliyor.
Ruhları şad olsun. Allah hepsine rahmet eylesin.
Ne işiniz var lan ülkenizde? Allah'ın cezaları. Hepinizi öldüreceğiz. Allah aslanlarına kuvvet versin.
Amin babacığım, amin. Ben de gideceğim Çanakkale'ye savaşmaya gerekirse. Ben de giderim.
Ben varken sana gitmez oğul. Dur bakalım. Hayırdır inşallah. Oğul kapıya bak.
İyi günler ye.
Hoş geldin asker abi.
Selamünaleyküm amca.
Aleykümselam. Hoş geldin asker oğul. Hayırdır?
Ben asker alma başkanlığından geliyorum. Osman Hasan siz misiniz?
Hasan benim hayırdır?
Seferberlik listesinde sizin de adınız var. Askere gideceksiniz.
Kaderde ikinci kez askere gitmek varmış ya. Ne zaman gidiyorsun?
Hemen şimdi gideceğiz.
Asker abi beni de götürün askere. Ben de savaşmak istiyorum Çanakkale'de.
Dur hele genç. Senin yaşın kaç?
on beş.
Zamanı gelince gidersin.
Olsun, hiçbir şey değiştirmez, ben de götürün.
Oğul sen şimdi evde kal. Ananın başında ol. Anana sahip ol. Gerekirse sonra sen de gelirsin, tamam mı?
Tamam baba.
Hasan, Hasan'ım, beni bırakıp nereye gidiyorsun? Çocuklara da öksüz koyuyor.
Kadın, kadın kendine gel. Evet seni belki başsız, çocuklara öksüz koyuyorum. Sen git de seni ve çocuklara vatansız koyayım. Kendine gel, kendine. Sen Türk kadını elini askeri varken ağlar mı? Hadi bana birkaç çorap, gömlek koy.
Yiğidim, aslan yiğidim.
Hadi hadi çabuk ol, vatan beklemez. Borçları. Asker ol, Çanakkale durumlar nasıl?
Fransızlar, İngilizler kudurmuş gibi saldırıyor üzerimize. Ama onları Çanakkale'ye gömeceğiz Allah'ın izniyle.
İnşallah oğul, inşallah, hayırlısı.
Buyur bey.
Hanım, Allah Allah'a emanet ol. Hakkını helal et.
Helal olsun bey, sen de helal et.
Oğul buraya. Oğul akıllı ol. Anana sahip ol. Sağlıcakla kal, Allah'a emanet olun.
Gidelim Hasan amca.
Güle güle yolunuz açık olsun.
Allah'a emanet olun.
Allah'ım sen bu vatanı, bu askeri koru ya Rabbi.
Amin.
Haber yok. Dün gece bir rüya gördüm oğul.
Hayırdır inşallah ana.
Babam bembeyaz bir kıyafet içinde, elinde bir Türk bayrağı düşmana doğru koşuyor. Sonra bir bomba patlıyor. Bayrak başka bir Türk elinde düşmana gidiyor. Baban beyazlar içinde yattığı yerden kalkıp melekler gibi uçuyor oğul.
Üzülme anam, babam şehit olmuştur. Şehit, üzülme.
Üzülmüyorum oğul, artık üzülmüyorum. Vatan sağ olsun.
Tamamdır oğlum, sen gidebilirsin. Tamam. Ver oğlum ben yönetimi, ver, uyuma.
Buyur abi.
Ne yapıyorsun lan? Bura mahalle mi? Ne yapıyorsun? Bana komutanım diyeceksin, anladın mı?
Tamam komutanım.
Adın ne senin?
Ömer.
Ömer, memleket Ordu. Baba adı Hasan, ana adı Hatice. Yaş on beş. Ne? Oğlum sen on beş yaşındasın.
Ne çıkar komutanım?
Ne çıkar mı oğlum? Burası bir mektebi değil. Bura ana kucağı hiç değil. Bura asker ocağı oğlum, asker.
Biliyorum komutanım.
Biliyorum nereye geldin. Al bunları çek git.
Ben askere gideceğim.
Seninle mi uğraşacağız?
Askere gideceğim ben.
Bak oğlum sen anlamadın herhalde beni. Sen askere gitmek için yaşın kurtarmıyor.
Ben gideceğim komutanım.
Uzatma dedim.
Gideceğim.
Ulan sen ne geçin inatlı adamsın. Alırım şimdi ayağımın altına seni.
Gideceğim.
Ne oluyor orada? Burayı kavga etmiyorsunuz, tutun biraz.
Komutanım çocuk sorun çıkarıyor.
Ne sorun çıkartıyor?
Komutanım ben askere gideceğim diyor. Henüz daha yaşı on beş.
Çocuğum sen eve git ananın yanına. Senin yaşın kurtarmıyor.
Komutanım, ben babamın yanına Çanakkale'ye savaşmaya gitmek istiyorum. Ben de alın askere.
Askerlik öyle çoluk çocuk iş değil. Ben bu kolumu Balkanlarda kaybettim. Hadi doğru eve.
Komutanım, siz genç Osman'ı bilir misiniz? Bağdat seferine katılmak istemişti, komutanları almamış onu. O genç Osman işte. Erkekliğini ispatlamak için tarağını cebinden çıkartıp üstlerine saplamış genç Osman'ı bilir misiniz? O da gençti, o da çocuktu.
Senin gibi gençler cana kurban. Alın bunu askere.
Çanakkale'ye uzun zaman oldu. Ne kocamdan ne oğlumdan bir haber var. Kimini başsız kimini öksüz koydum. Çanakkale içinde vurdular beni. Ölmeden mezara. Hayırdır inşallah. Buyur oğul. Elinden oğlundan bir haber mi getirdin?
Evet ana. Elinden de oğlundan da haber getirdim sana. Çanakkale zaferini kazandık. Bunu sana gönderdiler. Elinin oğlunun yadigarıdır bana, bayrağımız.
Buyur Sen bana elimin oğlumun yadigarısın. Seni en güzel yerlerde saklayacağım.
Evimi, oğlumu kaybettim ama vatan sağ olsun.